Hoş geldiniz Sayın Savcım.
Hoş bulduk.
Come here please. Come here. Hazır mıyız?
Hazırız. O MİT tırları buradan ileri geçemeyecek. Burası onlar için umudun son bulduğu yer olacak.
Fuat Müdürüm. Operasyonun esas adamı bu arkadaş. Biz istesek 50 tane tır buluruz. Ama önemli olan dünyaya bunu doğru anlatmak. Anlaşıldı mı? Doğru anlatmak. Türkiye'yi radikal çizgideki terör örgütlerine destek veriyor gibi göstereceğiz.
Arkadaşa yardımcı olun.
Follow me please.
Peki Sayın Savcım, bir kaymakamın hem de küçücük bir ilçenin kaymakamının Saver gibi üst düzey bir örgüt yöneticisini getirmesine ne diyorsunuz?
Kaymakamlık onun görünen yüzü. Bizzat başkan atadı onu buraya. Eski jandarma özel harekattan. Özel bir adam yani. İstihbarata bağlı çalışıyor. Bugün burada, yarın kim bilir nerede?
Nerede olursa olsun bugün bu operasyonla onun da, ona o emir verenlerin de karizması çizilmiş olacak.
İnşallah, inşallah.